Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması konusunda sizlerden de önemli bazı sorular geldi ki bazı yeni gelişmeler de var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Öğretmen atamaları yirmi Mart'ta açıklanacak mı? Ee, bakıyoruz birçok kişi bu konuyla alakalı gerek yorumlarda da soru sordu, gerek bazı yine YouTube kanallarında da bu konuyla alakalı e, videolar çekiliyor ki haliyle tabii ki e, bu çekimlerde doğru. Ama şunu söyleyelim. yirmi Mart'ta kesin olarak yüzde yüz olarak açıklanacağına dair bir durum olmadığını söyleyelim. Açıklanmayacak demiyoruz. Çünkü yirmi Mart önemli bir tarih. Biz de sizler için bu tarihe dikkat çekmiştik. yirmi Mart'ta kabine toplantısı olması bekleniyor. O yüzden yirmi Mart günü bu konunun açıklama ihtimalinin olduğunu da söylemiştik. Ama şunu da söyleyelim. Kabine toplantısının yirmi Mart'ta olacağına dair şu anda herhangi bir şey yok. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herhangi bir şekilde bir işi olursa bu tarih yirmi bir Mart'a da ertelenebilir. Ee, umarız ki yirmi Mart'ta öğretmen atamaları açıklanır. Dediğimiz gibi bunun açıklanacağına dair kesin bir haber olmadığı için sizlere yüzde yüz açıklanacak diyemiyoruz ama açıklanma ihtimalinin olduğunu sizlere zaten bundan önceki videolarımızda da söylemiştik. O yüzden inşallah güzel bir açıklama bekliyoruz yirmi Mart'ta. Ee, ortalama dediğimiz gibi altmış yetmiş bin civarlarında bir atama geleceğini yine tahmin ediyoruz. Yani bu benim en azından kendi düşüncem. Yine bir altmış bin, yani en az bir altmış bin atama gelir diye tahmin ediyorum. Ee, tabii ki yüz bine kadar da çıkabilir bu atama ama elli binden aşağıya düşeceğini zannetmiyorum. En azından kırk beş binden, kırk binden aşağı yani yüksek ihtimalle düşmez, onu da belirteyim. Ee, şu anlık gelişmeler bu şekilde, sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.